Herkese merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tencerede güveç tarifi paylaşacağım. Güvecimde kullanacağım malzemeler, e, önceden yıkayıp doğradığım patlıcanlarım, patatesim, e, soğan, yeşil biber, domates, e, sarımsağım var, e, hindi eti var, baharatlarım, sıvı yağ, salça. Büyük bir karıştırma kabının içine arkadaşlar doğradığım patlıcanları, patatesleri aldım. Ee, üzerine e, soğanım, domatesim, sarımsak, yeşil biberimi ekliyorum. Sebzelerimi güzelce harmanlıyorum. Sebzelerin yarısını tencereye boşalttım, düzelttim arkadaşlar. Önceden yıkayıp e, tuzlayıp karıştırdığım hindi etlerimi üzerine diziyorum. Kalan diğer sebzemi etin üzerine kapatıyorum. iki bardak suyla açtığım salçamı üzerine gezdiriyorum. Salçalı suyumuzu da güvece döktükten sonra arkadaşlar e, güvecimizi ocağa aldık. Kapağını kapatıp ocağımızı yakıyoruz. Yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısığa alıyoruz. Pişinceye kadar kısık ateşte devam ediyoruz arkadaşlar. Yemeğimizin pişip pişmediğini kontrol ediyoruz.
Yemeğimiz pişmiş arkadaşlar. Ocağın altını söndürüp kapağını kapatıyoruz. Ocağımı söndürdüm. Bir beş dakika yemeğimin dinlenmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Sonra servis edeceğim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.